Alaşehir Belediyesi Kongre Parkı'nda çalışan belediye personeli Bircan Eren sıcakta susuzluktan halsiz düşen köpeğin imdadına yetişti. Hava sıcaklıklarının kırk derecenin üzerinde seyrettiği kentte bir köpeğin yerde yattığını gören park çalışanı Bircan Eren, yorgun ve bitkin köpeği kucaklayarak çalıştığı parkın yanına taşıdı. Parkın kafesinden paket su alan Eren, bitkin köpeğe elleriyle su içirdi. Suyu içen köpek daha sonra parktan ayrıldı. Duyarlı davranışıyla takdir toplayan Bircan Eren, herkesten can dostlarımıza yardım etmeleri çağrısında bulundu.
Biraz önce parkımızda köpeğimizin susadığını anladım. Ona su verdim. Çok mutlu oldum. Sizler de aynısını yaparsanız sevinirim. Bu sıcak havalarda köpeklerimize su verelim. Onlara mama koyalım, aç bırakmayalım.